İslam'daki tesettür anlayışı nedir diye sorduğumuz zaman İslam'daki tesettür anlayışı şudur abiler. İslam kadını tepeden tırnağa kadar giydirir. Yüzü dahi tepeden tırnağa kadar, elleri dahi tepeden tırnağa kadar giydirir. Sadece gözleri. O da önünü görsün diyedir yani. Bu kadının olayına baktığımız zaman bu e, sahabe kadını yüzü peçeli bir şekilde o pazara gidiyor. O pazarda alışverişini yapıyor. Biz buradan zaten şunu anlıyoruz. Medine'de, Medine'nin kadınları, e, sahabe kadınları yüzlerini örtülü bir şekilde örtülü bir şekilde insanların arasına çıkarlardı. Yine Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'den bazı deliller aktarırsak Allah Azze ve Celle ayette diyor ki وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ, mümin kadınlara sözle, söyle. يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا زَهَرَ مِنْهَا وَلَا وَلَا يَضْرِبْنَ بِخُمُورِهِنَّ جُيُوبِهِنَّ. Mümin kadınlara söyle. Gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar ve namuslarını korusunlar. Görünen kısımları müstesna zinetlerini yabancı erkeklere göstermesinler. Başörtülerini başlarından göğüslerinin üzerine örtsünler dedi Allah Subhanahu ve Teala. Bu ayette Allah Azze ve Celle mümin kadınların tesettürünün, örtüsünün farz olduğunu zikrediyor Allah Azze ve Celle. Yine Allah Azze ve Celle bu ayette müminlerin ırzlarını, mümin kadınların ırzlarını, namuslarını korumasından bahsediyor Allah Azze ve Celle. Şimdi ırzın korunmasını emretmek, ana vesile olan hicabı emretmektir. Eğer ki ırzı korumak emirse hicap da emirlerden bir tanesidir. Yüzü örtmek de kişinin kendini koruması altına almasına dahil olan bir şeydir. Çünkü çünkü yüzü açmak kişinin, bir erkeğin kadının yüzüne bakmaya, kadının güzelliğini düşünmeye kişiyi sevk edecektir. Ve bir erkeğin kadından etkileneceği ilk şey kadının yüzüdür. O yüzden İslam ne yapmıştır? Bunu etkileyen, yani bir erkeği etkileyen ne varsa ona bir set çekmiştir, onu örtmüştür. Yine aynı şekilde Allah Azze ve Celle ayette yer alan zinetler, eller bu ayette yer alan diyorlar ya hani zinetler eller ve yüzdür. Hayır, Arap lügatında böyle bir şey değildir. Arap lügatında zinet dediği zaman el ve yüz dahil olan bir şey değildir. Bunlar süs eski eşyalardır. Arap lügatında yani sonradan takılan şeylerdir. İnsanın kendinde var olduğu şeyler değildir zinet, zinet eşyaları. Zinet eşyası Kur'an'da tekrar edildiği üzere kadınların sonradan taktırıldığı, taktırıldığı şeylerdir. Yine ayette istisna edilen, görünen zinet ile kastedilen sahih mana şudur. Yani Kasıt dışı görünmektir. Öyle diyor Allah, kendinden görünenler müstesna. Bu kasıt dışı görünmektir. Yani normalde kadın tepeden tırnağa kapalıdır ya, kapalıdır. Kadının bir anda eldiveni düştü. Eli açıldı. İşte kendinden görünen kısmı, kendiliğinden açılan kısım müstesna budur. Yine aynı şekilde şöyle bir şey söyleyebiliriz. Mesela rüzgarda, rüzgarın değmesiyle kadının örtüsünün açılması. İşte kendiliğinden görünen kısımlar müstesna budur diyebiliriz. Veyahut da tedavi sürecinde, veyahut da şahitlik esnasında, veyahut da evlilik görüşmesinde kendinden açılan kısım müstesna budur. Kasıt, ayetin kasıt manası budur. İkinci husus, ayette yüzünün örtülmesini emredildiği ikinci yer, Allah diyor ki, diyor ya başörtülerini yakalarının üzerlerine ne yapsınlar? Ee, indirsinler. Buhari sahihinde Ayşe annemizden şöyle bir rivayet aktarıyor. Ayşe annemiz diyor ki Allah Azze ve Celle bu ayeti indirdiğinde Allah muhacirlerin ilk kadın, e, ilk muhacir kadınlarına merhamet etsin. Onlar diyor elbiselerinden yırttılar. Sonra onlar yüzlerini yüzlerini örttüler. İbn-i Teymiye rahimehullah şöyle dedi. El-humur ifadesinde ayete geçen humur ifadesine buradan kasıt başın, yüzün ve boynun görünmesine engel olmak demektir. Bundan kasıt budur ve bunun örtülmesi demektir. Celabip kelimesi cilbep, cilbap yani elbiseler kelimesi vücudun gözleri dışında bütün tarafının örtülmesi örtülmesi demektir. İmam Nevevi dedi ki buradan kasıt kişinin yüzlerini ve ellerini örtmesi demektir. İbn Hacer dedi ki buradan kasıt kişinin yüzlerini örtmesidir. Yüzlerini örtme şekli şudur. Başlarından başlarından örtüyü başlarından yüzlerine, yüzlerine ve yakalarının üstlerine doğru sarkıtacaklar. Sarkıtacaklar dedi. İkinci delilimiz Allah dedi ya, Allah Azze ve Celle dedi ya illa ma zahara minha. Kendiliğinden kasıtsız olarak görünen kısım müstesna. Allah Azze ve Celle böyle dedi. Yani kadının ziyneti ne? Kadının ziyneti kadının takısıdır, kolyesidir, ee, küpesidir, ger- gerdanlığıdır, ee, ne diyeyim bile, bileziğidir, sürmesidir. İşte kadının zinet eşyaları buradadır. Şimdi Allah Azze ve Celle şöyle demedi. Gösterdikleri kısım müstesna demedi. Kendiliğinden açılan kısım müstesna dedi. Eğer ki kendiliğinden açılan kısım olan zinetler haramsa, bunlar caiz değilse, bunu açmak caiz değilse, peki onun takıldığı yer yani yüzün, ellerin, e, kulağın olduğu yerin açılması bir evveliyatla haram olan bir şeydir. Bir evveliyatla haram olan bir şeydir. Yani Allah Azze ve Celle zinetleriniz dahi görünmesin diyor. Zinetleriniz dahi görünmesin. Ya zinet haram değil ki görünmesi. Yani bir bileziğin şurada görünmesi haram mı? Bir bileziğin şurada görünmesi haram değil. Bir kolyenin şurada görünmesi haram mı? Haram değil. Onun takılan yerin görünmesi haramdır. Kasıt budur zaten. Yani zinet haram değil ki aslen. Zinetin takıldığı yer yani yüzdür, boyundur, kolyenin takıldığı yerdir. Buralar haramdır diyor. Ayetten kasıt, ayetten kasıt budur ee, diye diyebiliriz.
Yani zinetlerini açamazlar. Zinetlerini açmak eğer caiz değilse kendiliğinden görünen müstesna. Bu kesinlikle insanın yüzünün açması, elinin açılması, bunlar kesinlikle caiz olan bir şey değildir. Zemahşeri diyor ki bu ayette, çünkü onlar diyor zinetlerini açmasınlar buyururken zinet yerlerinin açılmamasını kastetmiştir diyor Allah Azze ve Celle burada. Zinet yerlerinin açılmamasını kastetmiştir. Çünkü takılmayan diyor zinetlerin görünmesi haram değildir. Asıl haram olan takılmayan zinetin görünmesi haram değildir. Asıl haram olan ise burada yasaklanan şey zinetlerin üzerinde olarak açılması, açılması yasaktır. Yine üçüncü delil olarak da bu, ayet, bu ayette Allah Azze ve Celle ayetin devamında diyor ki aşağı kısımlarında وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ بِزِينَتِهِنَّ. Yolda yürürken diyor Allah Azze ve Celle gizlemekte oldukları zinetleri anlaşılmasın diye ayaklarını yere vurmasınlar diyor Allah Azze ve Celle. Kadınlar halhal takarlardı. Allah Azze ve Celle diyor ki bu zinetler diyor açığa çıkması anlaşılmasın diye onlar diyor ayaklarını yere vurmasınlar diyor. Eğer ki kadını fitneye sokulmaktan, yani endişe edildiği için ayaklarını yere vurmak, halhalın sesini çıkarmak eğer ki caiz değilse kadının diğer yüzünü ellerini açması kesinlikle caiz olan bir şey değildir zaten. Kesinlikle caiz olan caiz olan bir şey değildir. Yani bu sesin, o halhalın sesinin işittirilmesi erkeğe caizdir. Diyor ya Allah, Allah Azze ve Celle ayaklarını yere vurmasınlar. Bakışları çekmesinler yani üzerine. Bu caiz değilse yüzün açılması, elin açılması asla caiz olan bir şey değildir. Yine Allah Azze ve Celle bir ayette diyor ki nikah ve evlenme ümidi beslemeyen, be, beslemeyen, çocuktan da ümidi kesilmiş yaşlı kadınların zinetlerini yabancı erkeklere teşhir etmeksizin bazı dış elbiselerini, elbiselerini çıkarmalarında bir beis yoktur. İffetli davranmaları, yani bu elbiseleri çıkarmamaları kendileri için daha hayırlıdır. Burada bir şey görüyoruz. Demek ki evlenme şeyi kalmayan, çocuk doğurmayan bir kadın, yani yaşlı olan bir kadın ile normal e, evlenme ümidi olan genç kadın ve genç kızlar arasında bir fark olduğunu, bir fark olduğunu görüyoruz. E, İbn Ömer diyor ki bu ayette, bu ayete binaen İbn Ömer dedi ki yani doğurganlığı kalmamış acuze kadınların çarşaflarını çıkarıp yüzlerini açmalarına bir günah yoktur. Yüzlerini açmalarına bir günah yoktur. Kim? Yaşlı olan kadınlar için bunlar geçerli. Demek ki İslam'da e, normal diğer kadınların yüzleri ve ellerinin e, kapalı olduğunu kapalı olduğunu görüyoruz. Yine Allah Azze ve Celle ayette diyor ki ya eyyuhen nebiyyü, ey peygamber, kul li ezvacike ve benatike ve nisa'il mu'minine yudnine aleyhinne min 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 celabihin zalike edna en yu'rafe fela yu'zaun.
Allah Azze ve Celle ayette diyor ki ey Nebi, hanımlara, hanımlarına, kızlarına ve mümin kadınlara de ki dışarı çıktığınız zaman dış elbiselerinizi üzerlerinize salıvermez, salıversinler. Böyle yapmaları onların iffetli tanınmaları ve kendilerine sarkıntılık edilerek inciltilmemeleri için en uygun olandır diyor Allah Azze ve Celle. Bu ayette Allah Azze ve Celle mümin kadınlara, kendi hanımına, kendi kızlarına ve mümin kadınlara dışarı çıktığınız zaman elbiselerinizi üzerine alın. Olur ki tanınırsınız ve insanlar da sizi incitirler diye. Biz şuradan şunu alıyoruz. Bir kadın yüzünden tanınır zaten. Bir kadın yüzünden tanınır yani. Allah Azze ve Celle cilbaplarını, elbiselerinizi üzerinize alın diyor. Bu sizin tanınıp da eziyete uğramamanız için daha iyidir diyor. Bu ayette İmam Suyu, İmam Suyuti diyor ki bu ayet bütün kadınları kapsamaktadır ve bütün kadınların elleri ve yüzleri dahi e, bu ayetin kapsamı içerisinde değerlendirilmektedir diyor. İbn Abbas dedi ki bu ayete binaen, bu ayete göre sadece bir kadının tek bir gözü, sol gözü görünmek zorundadır. O da önüne bakması içindir. Eğer ki ona bile ihtiyacı yoksa kadın tamamen yüzünü dahi kapatmak kapatmak zorundadır. Altıncı, altıncı delil bu Nisa elli dokuzdaki ayete e, binaen alimler diyor ki, alimlerimiz şöyle taksimat getiriyor. Bu ayet diyor bütün kadınların yüzlerini ve ellerini örttüğüne dair bir delildir. Bize farz olduğunu gösteren bir delildir. Ve bu bir hicap ayetidir diyor. Mesela diyor ki İbn-i Teymiye. İbn-i Teymiye dedi ki hicap ayetlerinden, ayetinden önce insanlar yüzlerini ve ellerini açardı. Ne zaman ki Allah Azze ve Celle bu ayeti indirdi, Müslüman kadınlar, mümin kadınlar ondan sonra ellerini ve yüzlerini yüzlerini bundan dolayı kapattılar. Bu ayet gösteriyor ki bize ellerin ve yüzlerin kapalı olmasına dair bir şey olarak gösteriyor. Ümmü Seleme e, annemiz buna rivayeten diyor ki Nisa e, e, Ahzab elli dokuzuncu ayete binaen diyor ki Allah Azze ve Celle ne zaman bu ayeti indirdi, Allah Medine'nin ensar kadınlarına rahmet etsin. Onlar sanki üzerinde karga varmış gibi sükute, sükunete büründüler ve onlar diyor siyah çarşafları içerisinde bütün vücutlarını bütün vücutlarını örttüler diyor. Ayşe annemizin söylediğini söylemiştik. Ee, burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kadın avrettir. Dışarı kadın yani avrettir, tepeden tırnağa kadar avrettir. Dışarı çıktığı zaman şeytan bakışları onun üzerine onun üzerine çeker dedi. İmam Ahmed İbn Hanbel ve İmam Malik de bu görüştedir. İmam Taberi dedi ki burada Evden çıkacakları zaman başlarından sarkıtarak, başlarından sarkıtarak cilbaplarını yüzlerini örtüsünler. Sadece bir gözü görünsün dedi İmam, İmam Taberi. İmam İbnül Cevzi dedi ki üzerlerine cilbaplarını örtsünler, yani yüzlerini yüzlerini örtsünler dedi. Şeyh Şenkiti dedi ki Kur'an delilleri kadının tamamen örtünmesini, yüzünü de bunun içerisine dahil dahil etmiştir. Niye bu kadar rivayet aktarıyorsun diyeceksiniz şimdi. Çünkü ihtilaf ediyorlar bazen insanlar. Ee, bu mesele ihtilaflı bir meseledir. Mesele ihtilaflıdır eyvallah. Mesele ihtilaflıdır diyorlar. Ama ümmetin böyle büyük çoğunluğu ve ümmet arasındaki ihtilaf da şundan dolayıdır. Kadın, işte İmam Şafii'nin, İmam Ebu Hanife'nin kadın elini yüzünü görünen kısımlar müstesna ayetini delil aratan bundan kasıt eldir ve yüzdür diyorlar. Onlar da diyorlar ki iki sebepten dolayı, bir, iki sebepten dolayı kapatırlar. Ee, şundan dolayı kapatması gerekmektedir. Eğer ki diyor kadın çok güzelse kadın yüzünü kapatmalıdır. Kadın çok güzelse kadın yüzünü kapatmalıdır. O zaman demek ki bugün kadınlar kendi yüzünü açıyorsa kendileri düşünsünler yani o güzellik kısmını. İkinci husus diyor bu alimlerimiz. Eğer ki fitne dönemi varsa bu kadınlar bu yüzlerini kapatmak zorundadır. Allah için size soruyorum. Bugün bu dönemde fitne dönemi değil de pisliğin olduğu bir dönem değil de hangi dönem pisliğin olduğu bir dönem? Her gün kadınlara tecavüzlerin olduğu, her gün kadınlara sarkıntılıkların olduğu, laf atmaların olduğu bir dönemin içerisinde yaşıyoruz. Her türlü pisliğin, her türlü fitnenin olduğu bir dönemin içerisinde yaşıyoruz. Yani dönem dönem olalı, asırlar asırlar olalı böyle bir pislik görmedi. Şeyde bile yoktu yani bu. Bu Mekke'de, Mekke cahiliyesinde bile bile böyle bir karanlık yoktu yani. İslam uleması böyle zamanın olduğunu görseydi, bırakın elini, kadını tepeden tırnağa kapat, kapatırlardı yani. Fitnenin olduğu yerde, pisliğin, erkeklerin kadınlara baktığını gördüğü yerde, fitnenin olduğu yerde bu alimlerin fetvaları çok çok farklıdır. Çünkü insanlar bu alimlerimizin fetvalarıyla e, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama alimin fetvası değildir. Alimin fetvasının illeti önemlidir. İllet burada budur. Alimlerin kasıtları budur. Kimse illeti almadan, sebebini almadan, niçin böyle dediğini bilmeden alim demişse budur, şeyh demişse budur, imam demişse budur. Bu İslam'da yanlış olan bir şeydir. Çünkü alimin sözü değil, alimin getirdiği hüccet ve alimin illeti, illeti burada önemlidir. İbn Sirin dedi ki, cilbabın manasını sorunca İbn Sirin, orada Abide Es-Selmani var. O da diyor ki İbn Sirin'e büyük bir çarşaf aldı. Büyük bir çarşafla İbn Sirin'i doladı. Sonra başla, başını kapattı.
Sonra İbn Sirin'in yüzünü kapattı. Yalnızca bir gözünü bıraktı. Dedi ki işte bu ayetin tefsiri budur dedi. Ayetin tefsiri budur dedi. Hadislerden birkaç delil aktaralım inşallah. Biliyorum nakil aktarınca sıkıntı, sıkıntı şey oluyor. Ee, sıkıcı oluyor biraz. Bir şey olmaz, bugün de böyle olsun. Hadislerden delil aktaralım inşallah. Ayşe annemiz diyor ki biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte ihramlı olduğumuz zaman binekliler bizim yanımızdan geçerdi Kabe'de. Bizim yanımızdan geçerdi. Onlar diyor bizim hizamıza geldiği zaman biz yüzlerimizi örterdik. Onlar gittikleri zaman biz yüzlerimizi geri açardık diyor. Bu bir. İkinci delil, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bu Bedir'de olan kadın geliyor. Ümmü Hallat. O çocuğunun durumunu sormak için geliyor. Sahabe diyor ki yüzü peçeli bir şekilde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Çocuğunun durumunu sordu. Hatta diyor sahabe dedi ki sen diyor peçeli olduğun halde oğlunun durumunu sormaya mı geldin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a? Demek ki şuradan şunu anlıyoruz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde kadınlar hicap ayeti indikten sonra yüzlerini kapattığını görüyoruz. Yine Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ihramlı olan bir kadın yüzünü örtmesin, eldivenlerini de takmasın. İhramlı olan bir kadın yüzünü örtmesin, eldivenlerini de takmasın. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Ee, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde kadınlar ayrı tavaf yaparlardı, erkekler ayrı tavaf yaparlardı. Aynı zamanda aynı mekanda tavaf yapmazlardı. Siz bugün Suud'un olduğu yerlere bakmayın. Suud'da böyle bir şey yok. Çünkü bir İslam devleti olmadığı için böyle bir durum yok yani. Ama Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde kadın ayrıydı. Erkek ise ayrı ne yapardı? Ayrı tavaf, ayrı tavaf yaparlardı. O yüzden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ihramlı iken kadın yüzünü örtmesin, eline de eldiven giymesin dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dördüncü delilimiz Ayşe annemiz anlatıyor İfk hadisesini. İfk hadisesinde geride kalıyor Ayşe annemiz. Diyor ki Safvan İbni Muattal diyor ki geldi. Sonra ses çıkardı Safvan İbni Muattal. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun dedi. Dedi ki Safvan beni örtü ayeti inmeden tanıyordu, beni görmüştü. O beni o bu sesi çıkarınca diyor ben hemen diyor yüzümü örttüm ve hırkamı üzerime çektim. Biz burada anlıyoruz ki Medine kadınlarının yüzlerini örttüğünü anlıyoruz. Yine aynı şekil Hayber'de Safiye annemiz Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kölesi olarak da Nebi aleyhisselatü vesselam'a veriliyor. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam e, onunla hemen daha evlenmemişti. Allah Resulü aleyhisselam onu deveye doğru yaklaştırdı. Resul ayağını dik tutarak Safiye'nin deveye binmesi için ayağını kaldırınca Safiye onun ayağıyla baldırına basmadı.
Dizini dizinin üzerine koydu. Nebi Aleyhisselatü Vesselam sonra bir örtüyle onun üzerini örttü. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Safiye'nin şalını yüzüne örttü ve onun beline, beline sardı, sonra ayağından bağladı. Biz anlıyoruz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi hanımının kendi hanımının yüzünü örterdi ee, diyebiliriz. Diğer bir delil Esma annemizden. Esma annemiz diyor ki biz erkeklerden yüzümüzü örter, ihramlı olmadan önce de saçlarımızı tarardık. Son delilimiz Şeybe kızı Safiye radıyallahu anh'dan diyor ki ben Ayşe'yi radıyallahu anh'a Kabe'yi tavaf ederken peçeli olarak görmüştüm. Kabe'yi tavaf ederken peçeli olarak görmüştüm dedi. Bu İslam'da Kur'an'dan, sünnetten ve alimlerimizin sözünden delillerdir. Biz anlıyoruz ki İslam'da kadının yüzünü örtmesi ve kadının eldiven takması, yani tepeden tırnağa giyinmesi İslam'ın emirlerinden bir emirdir. Farz olan, farz olan kısımlardan bir kısımdır diyebiliriz.